Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sizlere yabani kuş nasıl eğitilir onu göstereceğim bakın. Ya, bu bir yabani jumbo muhabbet kuşu aslında. E, yengemin kuşları Gül'ün anamı verecekti. Şimdi gel ya buraya. Almaya çalışıyorum. Aldım. Şimdi aldım bunu. Bırakıyorum. Bırak, gel. Git. Git oğlum. Git. Hadi. Şimdi bunu bıraktım ya. Güvenini kazanacağım arkadaşlar. Bu şekilde güvenini kazanacaksınız. Bunu tekrarlayacaksınız. Bu hareket olmasa da parmağınızı götüreceksiniz. Gelmeyecek ilk başlarda. yüzde yüzlük bir dilimde gelmeyecek arkadaşlar, eminim. Şu şekilde kapatacaksınız ondan sonra. Açıyorum. Ondan sonra ama şu an tellerden tellere zıplıyor. Mesela bu bir yabani kuştur. Yani yabani. Bunları evcilleşmesi zordur. Normalde yabani değilmiş şu Cafer ama sonradan yabanileşmiş. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi bir daha deniyorum. Bir de bir elimle kamerayla bir ya telefonla bir elimle de şey yapınca zor oluyor. Gel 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 Cafer. Atla bakayım, atla. Atla. At gel atla. Atla. Aferin sana. Bu şekilde evcilleştirebilirsiniz bu muhabbet kuşlarınızı. Şu limonu hiç evcilleştirmeyi düşünmüyorum. Çok kaçıyor çünkü limon. En azından şu jumbo kaçamıyor. Ben bunu bir haftada evcilleştiririm. Zaten evcilleştirdiğimde de videosu gelir büyük ihtimalle evcilleştirdiğimde. Arkadaşlar ben bunu bir haftada çok rahat evcilleştiririm. Çok güzel bir şekilde. Gel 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 Cafer. Gel Cafer, gel Cafer oğlum. Bir şey yapmayacağım. Tamam hadi git. Hadi git tamam. Bu şekilde elimizi alıp bırakıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz yani. Ee, parmağınızı götürebilirsiniz. Elinize böyle avuçlarına alışması istiyorsanız avuçlayarak alıp bırakabilirsiniz. Güvenini sağlayabilirsiniz. Tabii şu an tünek olması için parmakla almak biraz zor. Hiç e, dikkatini dağıtacak bir şey olmasın diye tünekleri ben çıkarttım ve bu e, işlemi yaparken hiçbir dikkatini şey dağıtmayacak o şey olmasını gerekiyor. Ben bunu zaten eğittiğimde de videosu gelir. Ee, şu an kamera olduğu için pek eğitemem. İnşallah gösterebilmişimdir size de. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Yabani kuş böyle eğitilir. Yani en azından ben böyle biliyorum. Yani.